Ev pansiyonculuğu ve kayıt dışı, özellikle son dönemde güvenliğin ve asayişin son derece önemli olduğu ülkemizde ve bölgemizde bu tür konularda da gündeme gelen ev pansiyonculuğu ile ilgili çalışmalarımızı size paylaşmayı arzu ederim bu vesileyle. Biz bir proje geliştirmek suretiyle günlük Fatih'te kalıp, yani siteler üzerinden rezervasyonlarını yaptırıp gelip Fatih'te kalan misafirlerimiz, dünyanın her tarafından gelen misafirlerimizin görüşlerini alarak, düşüncelerini alarak onları aynı zamanda teşekkürlerini kabul ediyoruz ama şikayetlerini de birer ihbar kabul ederek yerinde tespite başladık. Yerinde tespit yaptığımızda inanılmaz bir manzarayla karşılaştık. İnsanların internet üzerinden sattıkları yerle, yani gerçek arasında çok büyük farklılıklar olduğunu gördük. Ve gelen insanların memnuniyeti söz konusu olduğunda da hakikaten insanlar Türkiye'ye gelip işte Tarihi Yarımada'yı ve İstanbul'u gezmeye gelen insanların kandırıldığını fark ettik. Ve o anda yaptığımız çalışmada tam 690 iş yerini kapattık. Neden? Çünkü bunların hiçbirisi kayıtlı değil, ruhsatlı değil. Tavan arasını bir oda haline getirip orada kalmalarına oradan para kazanmak için uğraşan insanlar var. Veya belki ruhsatı vardır ama kalma koşulları son derece sağlıksız. Onlar için de tutanaklarını tuttuk. Ruhsatlı olanlara süre verdik ama ruhsatsız olanların hepsini kapattık. Ne zaman bu? 2012 yılında. Fakat aynı zamanda pansiyonculuk ve ev pansiyonculuğuna baktığımızda dünyada kültür turizmi söz konusu olduğunda insanların, yani turistlerin dörtte birinin ev pansiyonculuğunu tercih ettiğini gördük. Yaklaşık dünyada 95 milyar dolarlık bir pastanın, ev pansiyonculuğunda bir pastanın olduğunu gördük. Peki Türkiye'ye gelince Türkiye'de herhangi bir kayıt yok. Çünkü zaten bu ev pansiyonculuğu genellikle kayıt dışı yapılan, genellikle de sağlıksız şartlarda hizmetin verildiği yerler ve son zamanlarda bu terörle karşılaştığımızda da şunu görüyoruz ki orada kalanların da hani problemli insanların olduğunu da görüyoruz. Biliyorsunuz şu 28 Haziran'da Havaalanı patlamasında onu gerçekleştiren teröristlerin kaldığı yer işte bu tür ev pansiyonculuğuyla kayıtsız Fatih'te Horhor'da bir apartman dairesinde kalan insanlardır. Mart 2015 Uludağ Ekonomi Zirvesi'nde, yani Türkiye'nin Davos'unda şöyle bir sunum yapmıştım. Demiştim ki bir Fatih'te, yani tarihi Yarımada'da dar bölgeye sıkışmış bu turizm alanlarını genişletmek gerekiyor. İnsanlar neden ev turizmini destekliyorlar veya yatırımcılar veya mülk sahipleri neden ev turizmi konusunda rahat hareket edebiliyorlar ve müşteri bulabiliyorlar? Çünkü imar planlarına göre ancak Eminönü'nün belli bir bölgesinin turizme açık olduğunu görüyoruz. Bu şartlarda, yani arz talep dengesine baktığımızda bu yerlerin yeterli olmadığını gördük ve bu alanların genişletilmesi konusunda bir düşüncemiz vardı, onu paylaştık. Bizim tarihi Yarımada'yı ikiye bölüyoruz. Eski Eminönü ile eski Fatih'i. Eski Fatih'te imar planlarına baktığımızda konut alanı, yani insanların yaşam alanları, gece ve gündüz insanların aileleriyle birlikte yaşamayı tercih etmesi gereken bölge. Biz eğer Eminönü'nde konut alanını ev pansiyonculuğuna açmamakta direnirsek, ondaki potansiyelin ve bu ev pansiyonculuğu potansiyeline dayanamayacağımızı, süreç içerisinde Aksaray ve çevresinin ve yavaşça Fatih'in iç bölgelerine doğru bu ev pansiyonculuğu talebinin mülk sahipleri tarafından karşılanacağı endişemizi paylaşmıştık o zaman. Bunun önüne geçebilmek için şöyle bir kalıcı tedbirler aldık. Bir, 2015 yılında Fatih Belediye Meclisi'nden şöyle bir karar çıkardık. Dedik ki ev pansiyonculuğu sadece eski Eminönü sınırları içerisinde yapılmalıdır. Bu görüşlerimiz, düşüncelerimiz Büyükşehir Meclisi'nden kabul edildi ve 2 hafta önce Anıtlar Kurulu tarafından kabul edildi. Bir plan notu değişikliğiyle bunu gerçekleştirdik. Ne demektir bu? Daha önce demin adını saymaya çalıştığım Nişanca, Kumkapı, Kadırga, yani Yeni Kapı'dan Sultanahmet'e kadar olan bölge artık bundan sonra resmi olarak ev pansiyonculuğunun yapılacağı bölgelere dönüştü. Yaptığımız denetimlerde toplam 20.481 nokta daire ve iş yeri tek tek incelendi, tek tek tespit edildi. Bu toplam denetlenen bina sayısı bu bölgede 20.481 ama binaya baktığımızda 4.205 binaya tekabül ediyor. Ve bu bölgede apart olarak çalıştığını gördüğümüz daire sayısı 2349 adet.
Müracaat ettiğimiz, kapısını çaldığımız ama kapıları açmayan daire sayısı 777. Bu açmayanlar, binalarını, evlerini denetime açmayanları da biz kısa süreli ev kiralayanların içerisine dahil ediyoruz. Ve dolayısıyla bu bölgede 20.481 daireden yaklaşık 3.000 daire kısa süreli ev kiralama işi yapan yerler bunlar. Ve bunların hiçbirisinin kaydı yok. Bunlar emlakçı bürolarla çalışıyorlar. 26 emlakçı büroları kapatıldı. 8 adet bina olduğu gibi pansiyon olarak çalışıyor. Onları kapattık ve mühürledik. Onların da şöyle bir avantajı oldu aslında. Pansiyon olarak çalışan binalar bize müracaat ettiklerinde de onların yurt olabilmeleri için. Çünkü bu bölge hakikaten öğrenci yurtları açısından son derece talebin yoğun olduğu bir bölge. Onların da yurda döndürülmesiyle ilgili o yerlerin onlara o konuda da destek verdiğimizi, vereceğimizi de rahatlıkla söyleyebilirim. İki denetim ekibi oluşturduk. Apart takip ekibi bunlar. Fatih Belediyesi'nden zabıtadan arkadaşlarımız, emniyetten polis arkadaşlarımız ve Vergi Dairesi Başkanlığı'ndan denetim uzmanlarının olduğu ekip, yani dörtlü ekip, iki grup olarak bu çalışmaları başlattık. Peki neden bunlarla yapıyoruz onu da söyleyeyim. Çünkü bu kısa süreli ev kiralamalar aynı zamanda ticarethane anlamına gelir. Yani eğer insanlar evlerini veya işte mülklerini kısa süreli kiralamaya yapıyorsa bizden ruhsat almak zorunda. Bizim burada tek kanuni dayanağımız ruhsatsız çalıştıkları için evlerine müdahale edebiliyoruz. Yani onları kayıt altına alınması için gerekli çalışmalara yönlendiriyoruz. Ama insanların evlerinin içerisine girmemiz mümkün değil. Bunun için polisten destek alıyoruz. Ve bu işi yapanları caydırmak açısından da eğer bunu yapıyorlarsa bizim vergi denetim uzmanları aynı zamanda o insanlara işlem yapıyorlar. Bu söz konusu olduğunda evlerini kısa süreli illegal olarak kiraya verenlerin önüne geçmiş olduğumuzu düşünüyoruz. Yani bu sistemi başta